Yusuf hocam, Allah'ına kurban olduğum. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Vay, Selbana nerede Selbana?
Selbana burada.
Geldi mi? Vay Allah'ına kurban olduğum. Kardeşim hoş geldin. Gördüğün gibi kabak hasatına başladık.
Tufanbeyli'de de he.
15 Ekim 2025. Bu etrafımızdaki dostlarımız bak Gaziantep'ten Tarım İl Müdürlüğü'nde müdürümüz Gaziantep'li, iki tane emekli imamım var.
Şöyle çekeyim.
Okul arkadaşım 40 yıllık. Namı diğer Cinci derler buna. Benim komşu olur.
Allah Allah.
Namı diğer Mehri Hoca. İnşallah bak. Durma kardeş.
Ben de aldım.
Kesme kurban olayım.
<laughs>
Güzel bakmışlar, görüyor musun?
Ha. Mehri Hocam ayçiçeğini bitirdi.
He, Güzel.
Fasulyeyi bitirdi.
Bitirdi şimdi kabak da.
Aynen. Tufanbeyli aynı ikinci Çukurova gibi. Biri bitiyor, biri başlıyor. Evet Mehri Hocam, ne diyorsun bu konuda?
Ne diyeyim kardeş? Hoş geldin Yusuf Baba.
Hoş bulduk.
Allah veriyor, biz de kullarına dağıtıyor kardeş.
He.
Her zamanki sıla konumuz. Allah veriyor ama kulu vermiyor.
He.
Kurban olduğum. 15 Ekim 2025. Yusuf Hocam gördüğün gibi makinamızla sıralamışız.
Şu şekilde.
Ekip arkadaşım gelmiş. İki tane emekli imam. Kozanlı, iki tane Gaziantep 40 yıllık benim dostlarım. Bir tane namı diyar Mehmet dayım. Ben namı diyar Mehri Hoca. Tüm Türkiye'ye selam olsun. Selbana'nın zaten adım attı mı, barnak değdi mi o mahsul bereket kaynıyor kardeşim. Ha şu var. İnsana verdikçe insan azar. Doğru mu? Ha kurbanım. Toprağa verdikçe toprak coşar. Silagon bu. İnsanı sevdikçe azar, toprağı sevdikçe coşar kurban olayım. Selamlar tüm Türkiye'ye. Arkadaşlar, dostlar, değerli müşterilerim. Bir hafta bize müsaade verin. Hanımla dövüşmeden, torunla dövüşmeden, çor çocukla kavga etmeden çıtır çıtır yiyeceksin. İşten geldin, yorgunsun. Karı, hanım getir şuradan kabak çekirdeği. Torun kabak çekirdeği getir. Kardeş bizde kavga yok, gürültü yok, dövüş yok, barış var be. Sevgi var, merhamet var, insanlık var. Yusuf Baba var, Selbana var. Ayaklarına sağlık. Teşekkür ediyorum.
Eyvallah. Tufanbeyli'de kabak hasatı.
Ortası buradan gidiyor. Kabak çekirdeklerini Meri hocam buradan böyle torbalıyor.
Evet.
He.
Bağlıyoruz.
Cinsi ne bunun?
Bu T23 Ürgüp sivrisi.
Ürgüp sivrisi.
Orijinal evet.
Orijinal.
Bunu götürüyoruz.
Evet. Kabakların posası aynı zamanda tarlaya organik gübre olarak dökülüyor. He. Şöyle elini al da bir göster bakayım şöyle elini al. Ha, bu kuruyacak arkadaşlar bakın.
He, çok güzel uzun uzun değil mi?
Kabak çekirdeği güzel. Çok güzel.
Daha savrulacaklar.
Savrulacak, kuruyacak.
Boşu da yok ki mi bunun?
He?
Boşu da yok ki mi?
Boşu da varsa savrulur anne.
Savrulacak he.
He.
Çok güzel.
Bu şekilde.
Olmaz.
Şey, ne güzel bak uzun uzun görüyor musun?
Baba imam yetiştirdi mi 10 numara yapar, 10 numara.
Ha, gerçek de güzelmiş bak. Uzun uzun bak.
Bu kurusun. Kuruduktan sonra böyle tam pazar aşamasında tekrar çekeceğiz Mehri hocamı. Ayçiçeğini alanlar biliyor, fasulyesini alanlar biliyor zaten.
Çok güzel bak.
Nasıl kaliteli olduğunu. Bu da o şekilde arkadaşlar. Kabak.
Kabak da uzun uzun, çekirdeği de uzun.
Tufanbeyli'de. He.
Arkayı da görebilirsiniz arkadaşlar.
Telefonda sıkıştırma yok. Bir hafta sonra arayın lütfen. Bir hafta sonra.
Zaten numaranı vermeyeceğim. Bir hafta sonra pazarda çekeceğiz Meyri hocam.
İnşallah.
Arkadaşlar kabak birinci sınıf.
Salla salla salla.
Süper ya.
Allah Allah. Aha kurban olayım ha. Allah. Yesin baba vatandaş yesin.
Erol Ham nerede?
Tabii orijinal. Orijinal abi.
Dur, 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 dur. Hey maşallah.